İyi, tekrardan merhabalar sevgili hayvancılık Sırası Bat Gönül dostları. Yepyeni bir bölümde baharın 5. günüyle karşınızdayım. Posta. Para gibi para gerçekten. İşte bu 10.000 herif level 25'e iyi para veririm dedi ve gerçekten de verdi. Şuralardan bir tane var mı diye şöyle bir hızlı bakıyorum. Yok sanırım. Ağaçlardan bir tane var. Vay be, çiftlik biraz çiftliğe benzedi şu yolları yaptıktan sonra ya. Şuradan şeyleri alayım. Kovayı alayım en azından. Nereye alıyorum, yer yok ki. Şu bir tane kuars, düz kuarsları atıyorduk. İridium falan diğerini atacağız. Şunu attım. Gold bu. Çat çut çat. Bunlar satılık. Şunları zaten aqua şey iridiumları bugün eriteyim mi ya acaba? 21 3 bir tane eksik, inanılır gibi değil gerçekten. 24 25 olsa evet abi, bir tane eksik gerçekten. Şey, kazma upgrade'ini yapmak için bir tane eksik yani. Şu gemleri de satayım bari. Geode dursun. 8 emerald iyiymiş lan. Quartz, aquamarine, quartz, topaz. Aa, ametistleri kime ver? Emily'ye veriyordum değil mi? Ametistleri saklıyorum gençler. Tam bir yengeniz olur sırıtışı yaptım size. Şimdi peynir makinesi falan yapabilirim birkaç tane. Önce bir sevem sizi. Large milk ha. Aferin lan. Şuto sen ne böyle 2 güne bir sütünü, 4 tane samanınız var zaten, yeter. Mantarlara bakayım bu esnada. Ay ay ay, koca kafa seni. Güzel. Hepsi tek çeşit mantar, en azından yer kaplamıyor fazla. Yanımda da televizyon nedense açık kalmış böyle. Çıkı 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 ışık çakmalı bir şey gösterdi. Yani gözüm gözüm gitti. Sizleri de sevdim. Çekil çocuğum ayağımın altından. Oha, iki tane large ama hala şeyin tüyü yok. Duck'ın tüyü yok abi. Bana o lazım ya. Duck feather. Şu kafanı boşaltın çocuklar. Hop. Hah. Aha, bok ettim.
Durun lan durun. Şuradan çekilsene çocuğum, çekil. Abi böyle bir şey olamaz. Hayvan oğlu hayvan. Yemin ediyorum satacağım ya bunu. Kapıyı açamıyorum ha. Gir. Abi bu tarafa, şu tarafa. Ne olur gir lan. Aha, aha aldı başını gidiyor hayvan. Şuraya. Dur orada. Ha. Azıcık daha tamam. Oh be. Ne saçma salak işlerle uğraşıyorum arkadaş ya. Tavuk lan bir de bu. Ensesinden tutup atmam lazım içeri benim. Bu kadar zor bir şey değil ki. Kovayı buraya attık. Geode'ları ben ne yapmıştım geode'ları? Buraya. Şunu şuraya atayım. Diğer satılabilecek şeyleri de alayım ben. Şu şeycilere. Maceracılara. Sonra bugün galiba odun toplayacağım. Çünkü şu ahır upgrade'ini yapıp artık şeyleri yapmak istiyorum sevgili dostlar. Siz de beni anlayışla karşılarsınız herhalde. Bu ahırın upgrade'ini yapıp öküz şey domuz momuz alıp onlarla truffle marafıl yapmak istiyorum. Şu sütleri içeri koyayım yumurtalarla birlikte. Ametistleri ablamıza veriyoruz. Emily bacımıza. Emily neredeydi acaba? Şu aşağıdaki şeydeydi sanırım. Duck Feather nasıl alacağım ben ya? Bir de şu ağaçlar artık meyve vermeye başlarsa sevineceğim gerçekten. Şu ametistini yukarı alayım şöyle. Veremediğimde satarım artık. Emily inşallah evindesindir lan. Gerçekten köy köy seni aramak istemiyorum şu an. Tabii ki değilsin değil mi? Burada insan var. Hayley. Ha, Emily ile Hayley kardeşmiş ya bu arada. Öyle bir şey okudum. Doğru galiba. Aynı evde de oturuyorlar. Şimdi dip bucak Emily arayacağız bir yandan. Kim bilir nerede. Gündüz dükkana gitmiş olabilir aslında. Dükkana bakayım. Belki çok kolay bir görev vardır. Onu da alır yaparım. Hiç görev yok herhalde. Yok. Ama bu dükkana ben ne zaman birini bulmaya gelsem kimse olmuyor. This is Friday. Friday. Friday diye de bir şarkı var. It's Friday, Friday. İnternette en çok dalga geçtiği kız olmuştu bir ara yani. Yani ona o şarkıyı yaptıranın şeyi ayıp aslında çok da.
Şimdi bir saat jot, ya bir saat dedim, bir ton para verip geode kırdıracağız. Bari şuraya bağışlayacak bir şey çıksa da 2-3 tane. Bir halta yarasa. Proses geode. Aha tamam, en azından kazma upgrade'ini yapabiliyorum. Güzel oldu. Gerçekten saçma bir şekilde güzel oldu. Bu ne, bu yeni. Lunarit hiç hatırlamıyorum. Daha önce yeni olabilir. Bu yeni. Jamborit, bunu hiç hatırlamıyorum. Bu zaten bildiğimiz dandik copper. Bunu biliyoruz. Unuttum adını da. Ferrystone. Aa iyiymiş ya. Baya iridium çıkıyor. Bundan bir halt olmaz. Tamam, fena değil. Şimdi buna getirip şu şeyin upgrade'ini, kazmanın upgrade'ini yaptırayım. O sırada da madene giremeyeceğim için ahır için şey... Aa, Emily burada olabilir mi? Emily buraya gelsem bu müziği ben yaptım diye hava atarım sana diyeceğim ama ne alaka, yoksun tabii. Ne diyordum? Ha, kazma upgrade'ini yaparken şu bir gün legendary balıklara harcarım herhalde. Oha abi, bu ikisi yeni. Jamborit yeni değil. Lunarit bu da yeni değil. Aa, çok enteresan. İnsan gerçekten hayret ediyor. Şimdi Emily'yi en kötü akşam buluruz. Şu iridiumları eritmeye başlayayım bir yandan. Bir yandan da şey yapalım. Ne yapalım? Bir şeyler yapacaktım da unuttum. Ametistler kalıyor abi. Şey vereceğiz. Bazalt at, lunarit at, jamborit at. Şunları at. Bunları bizim kasalara atarız. 25 tane iridium, 5 tane kömür alıp onları şey yap. Aa, 5 tane kömür var zaten. Bunu 25 yaptık. Bunu buna atıyoruz. 3 tane copper'ı buna atıyorum. Tamam. Şunları baştan biraz daha sistemli yapsaymışım keşke aslında. Madenlerin hepsi tek bir yerde, bilmem neyin hepsi tek bir yerde falan gibi. Daha o zamanlar da o kadar kasam yoktu benim. Düzenlemeye de üşendim sonra tabii. Mesela saat 2 oluyorsa ben şu şeye bir gideyim. Maceracı dayılar mekanına. Çünkü satacak bayağı bir şey var şunlar. Sonra o sırada iridiumlar erimiş olsa gelir alırım. Bendeki 5 tane iridiumla birleştirip şeye pickaxe'ı şahlandırırız. Sonra da dediğim gibi ağaç maç kesip şey yapmaya çalışacağım. Hey mines. With the power of the mines. Aslında şu sağdaki quarry'e de bakabilirim bu arada. Ha, bunlardan çıkmaya başladı gene.
Buraya kadar gelmişken şuraya bakmak istedim sadece öylesine bir. Bu arada manyak herifin biri şey yapmış. Bu quarry'de şöyle bir şey var. Yani sürekli yeni rastgele şeyler geliyor işte buraya, tahmin ettiğiniz gibi böyle taşlar, madenler, bilmem neler falan. Adam her gün geliyor geliyor geliyor. 9 sene falan boyunca oyunu, 9 senelik bir oyunu var adamın. Normal taşları kazıyor. Böyle madenli, elmaslı bir şeyli olanları falan bırakıyor. Ama böyle uzun bir süre boyunca her gün yapıyor bunu. En son gelip bir bakıyor adam. Bütün burası komple değerli taşlı bilmem neyle falan dolu. Hiçbir halta yaramıyor tabii ama. Hatta zarar bile ediyordur belki de. Görüntü güzeldi yani, öyle söyleyeyim. Adeta cennetten bir köşe gibi. Şimdi we have a visitor. Böyle dediğine göre ha. Abi kaç tane neyden kesmemi istiyorsunuz anlamadım. Anlasam yapacağım da. Lava katana şu an benim elimde çöp. Benim elimde Galaxy Sword'um varken. Neyse, bu en azından biraz para ediyor. Şu fena değil. Çat çut çat çut çat çut çat çat. Tamam. Şimdi iridiumlarımız zaten bayağı uzun sürdü. O yüzden biraz oyalanarak gideceğim. Yolda da Emily'ye bakacağım. Bulursam da şu görmüş kafamın üstüne taşımış olduğunuz ametisti vereceğim. Bak hala şu suda bir kıncı fırlanma yok abi bu şeyi yapabilmek için. Her geçtiğimde ona bakıyorum. Şunlar leak galiba da almayacağım hiç. Çok bir halt olduğu yok. Nedense buraya bakayım dedim. Bacı bir dursana. Bitti, dükkanı kapat. Ha, dükkanı kapattı, o yüzden şey yaptırtmıyor. Vallahi ayıpmış biraz da neyse. Emily nerede ya? Emily'yi yediler mi köylük yer? Daha mı kaçırdılar? Community Center'lık bir şeyim kaldı mı benim şu an? Şuna bir tekrar bakıyorum. Quality Crops'u yapıyoruz. Artisan Bundle'dan elmayı bekliyoruz. Başka bir şey yok değil mi lan? Truffle oil değil mi? Normal oil değil, evet. Şefin bundle'ı zaten çok zor satım. Truffle domuz lazım. Poppy'yi hatırlamıyorum. Makiron'un da tarifi bende olmayabilir. Şu Red Cabbage bu mevsim değilmiş. Bu Emily mi lan? Duck Feather'ı bekliyoruz. Elmayı bekliyoruz. Pomegranate'i bekliyoruz. Tamam. Pomegranate de nar mıdır nedir? Öyle bir şey daha mı hatırlamıyorum. Siz değilsiniz. Aha Emily. Yavrum. Bebeğim. Ne demek yavrum?
Coconut. Ha, ona bir gün ona yazacak olursan ona da coconut ver diyor. Neyse, Emily'ye bir de yarın hediye veririz. Yeter. Emily ile iki kalp olsaydım şu dans şeyinden önce dans olayını Emily ile yapsaydım istiyorum ya. Şuna bak, tam bir Guile. Hiç bulaşmayayım şimdi. Ağzımı burnumu tepmesin. Da dükkan kapandı. O iridiumlar yetişmediyse bugüne Bu da abla da saldı otobüsü gidiyor zaten. Hala hasır hasır yanıyor. Sesleri geliyor. Bunu attım. Bunu attım. Bir saniye, bunlar boş mu duruyor? Evet. Doğru, gece gece topladım, yeni bir şey koymadım ya. 15 tane bir şeyim kalmadı ama artık herhalde ya benim. Yok gerçekten. Hepsini de farklı farklı yapmak istemiyorum. Hepsinin süresi falan farklıdır belki. Saçma sapan bekleyip uğraşmayayım. Burada yok 15 tane bir şey. Şu aşağıdakilerde varsa belki onları yaparız. 10 tane falan varsa da olabilir aslında. Şundan olmuyor. Bundan şarap yapıyorum. Aslında yapabilirim 15 tane de şarap yapıyorum bunda da. Şarabı içeridekilerle yaparım o zaman. Bununla şey yapayım ben. Ne yapayım? Şu yeni bu yılın mahsulleri çıkana kadar biraz böyle. Bu yılın mahsulleri demişken bakayım bir hiçbir hareket yok değil mi? Sarımsağı mı çok ektim? Bir şey çok ektim sanki ben ama buraya. Aa, bunları ha, toplayayım. Bir saniye şeye bakayım. Bir cooking. Ha, makirol bende var mı yok mu falan diye bir an tereddüt ettim. Bende onun tarifi de yok çünkü galiba. Onu nasıl yapacağımı bilmiyorum. O yüzden kare kare onu düşünüyorum. Kare kare değil, kare kare. Aa, dilim dönmüyor bugün kara kara demeye resmen. Hala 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 eritiyor. O zaman dediğim gibi dostlar, ben mecburen biraz ormanlara da dalacağım. Odun toplamam lazım. Şeyi büyütmek istiyorum ama ona da para yetmeyecek şimdi. Yarın kazmayı şey yaparsam. Ben kazmayı şey yapmayayım. Ahırı büyüteyim abi. Ahırı büyütünce Community Center'da çok ilerleyeceğim. Truffle olayı sayesinde. Hem domuz alacak param da var.
Evet, ben böyle şey yapayım. Yarın ormana gidip oradaki ağaçlara da danabilirim aslında. Ama çöle de gidesim de var anasını satayım. Bilemiyorum ki, çok kararsızım işte. Şu ahırı kesinlikle büyütesim var, ondan %100 eminim. Çöle de gidesim var. Ondan da %100 eminim. Ahırı büyütmek mi şey mi daha büyük öncelik, ondan emin değilim. Bir de onun için hayvan gibi taş lazım olacak şimdi. Şunu şu tarafından kası şey yapayım. Bir de o kadar iridium iridium falan yaptım aslında. Onlarla da bir şey yapmak lazım ya. Sadece hardwood mu veriyordu? Yok, normal modda veriyormuş. Aferin, doğru yere düştü ağaç. Sen de doğru yere düş lütfen. Baltayı upgrade edebilirim aslında belki diyeceğim de. Ne gerek var ki? 10.000 falandı galiba, o da az para değil. Kesiyor mu? Kesiyor. Bunu yani tepeden tepeden keseyim. Ay, yanlış yere vurdum. Şöyle oyunda artık rutin şeylere yapmaya başlayınca bir inceden yorgunluk şey hali falan çöküyor insanın üstüne. Belki ses tonundan falan yakalamışsınızdır siz de. Ay, yanlış tarafa düştü. Böyle bir eman havası oluyor insanda. Ay, yanlış yere vurduk bunda. Şu an biraz o şeydeyim, moddayım. Ama gene de işte çiftliğin selahiyeti midir? Selahiyeti mi? Ne bağ unuttuğum bir kelime. Yani çiftliğin hayrı açısından şey yapıyorum. Bu yapılması gereken işleri de hallediyorum bir yandan. Şu hardwood'u zaten gece gece ettik burada. Yarın şu Emily'ye bir tane ametist bandırayım. Ağzı gözü oynasın sevinçten. Yarimin. Onun da yani 1.1 peşini beklemem gerekecek onunla evlenmek için. Tamam. Emily'yi seçtim artık. Emily ile evleneceğim. Onun o tarafa yürüyorum, o belli. İşte bir peş peş gelmeden evlenilmiyor ama işte o. En azından şu dans şeyinde onunla bir iki karşılıklı göbek atayım. Dans yarışması mıdır, günü müdür, ne haltıysa. Tamam. Zaten bayağı bir gece oldu. Saman ihtiyacımızı buradan falan karşılarız rahat. Öyle bir sıkıntımız olmayacak herhalde. Bayağı bir odun topladık gibi ya.
Fena değil odun durumumuz. It is getting late. Of course my dear. 300 fena değil. Taş konusu. Taşta 900 var zaten ya. Taşları ben bitirmedim ki o gün. Doğru. E doğru, ben yarın 200 kaç odundu lan? 500 müydü? O kadar odun daha toplayabilirsem o zaman gidip yarın şey yaparım. Bu ahır upgrade'ini yaparım. Ben 500 falan gibi hatırlıyorum ama. Ona da bugün şeyden bakabilirim aslında. Yani bugün dedim, bu günün sonunda. İnternetten bir bakabilirim. Boşuna oraya kadar gidip gelmemek için. Vay be, şu çiftlik şey sistemi çok güzel oldu. Bunlardan bazıları tekrar tekrar şey verecek bir de mahsul. O daha da güzel olacak. Neyse, evet, bugün böyle. Ben yarın bu ahıra şey yapacağım ya. O tarafa çalışmaya başlayacağım. Ve beni de izlediğiniz için size tekrardan çok teşekkür ederim sevgili dostlar. Ben şimdi yeni bölümü çekerim de yarın herhalde siz izleyebileceksiniz. Hepinizi tekrardan çok çok öpüyorum. Haydi görüşmek dileğiyle.